Çağatay Bey, Multikan markasıyla Expomed Eurasia Fuarı'na katılım sağladınız. Öncelikle sizleri tanıyabilir miyiz?
Herkese hoş geldiniz diyorum. Çağatay Yıldırım, Multikan firmasının iş geliştirme direktörüyüm. Biz 1993 yılından bu yana Türk sağlık sektörünün ihtiyacı olan sarf malzemelerini dağıtıyoruz. Başta zaten sağlıkta ağırlığı yüksek olan devlet sağlık ihtiyacının eldivenler gibi, diğer sarf malzemeleri gibi malzemelerini dağıtıyoruz. Bununla birlikte özel hastanelerin ihtiyaçlarını da karşılayan bir firmayız. Aşağı yukarı 50 kişilik bir organizasyonuyla Türkiye'de bu konuyla ilgili en büyük firmalardan bir tanesiyiz. Sahada da 15 kişilik bir satış ve teknik destek organizasyonumuz var. Sadece Multikan'ı bir sarf malzemesi tedarikçisi olarak düşünmeyin. Öte tarafta yapay zeka teknolojileriyle birlikte başka noktalarda da yine sağlık sektörünün ve Türk sağlık kurumlarının ihtiyacı olan software hizmetlerini de bizim yapmış olduğumuz yatırımlarla sizlere sunuyoruz.
Fuar sizin için nasıl geçiyor? İlk günü nasıl değerlendirirsiniz?
Aşağı yukarı 3 saat oldu ve biz bu son 5 senenin en iyi fuarını gördüğümüzü düşünüyoruz. İnşallah bundan sonraki günlerde böyle olur. Yani sadece Türk sağlık kuruluşları yahut da bu konuyla ilgili paydaşları değil, bölgemizde yani çevremizdeki bütün ülkelerin de burada olduğunu umuyoruz ki zaten gelen gidenler oldu. Bizim için önemli olan açıkçası sadece Türkiye değil, Türkiye dışına da hizmet verebilmek, ihracat yapabilmek.